Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Bugün dudak botoksu yaptırıyoruz. Ablam da yaptıracak.
Rus? Hayır.
<laughs> Belki fikrini değiştirir.
Yaptırıyor.
Çok heyecanlıyım. Gerginim. Çok uzun zamandır istediğim bir şeydi. Babamın buradan haberi olacak.
Bakalım nasıl olacak?
Bakalım. Bakalım babamın tepkisi. <laughs> Çekeceğim. Her şeyi çekeceğim. Biz geldik. Ve Fevzi ablanın önerisiyle geldim ben buraya.
Heyecanlı mısın Zeyno?
Çok heyecanlıyım.
Tamam, giriyoruz.
<laughs> 24 oldum. Kendi kararlarımı. <laughs> Juvederm marka olacak dolgum. Şimdi birazdan gelecekler, işlem yapacaklar. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Bu şekilde doğal bir dudak oldu. Ama tabii ilk 10 gün nasıl olur bilemiyorum. Beraber göreceğiz. Artık dudaklarımı görebiliyorum. 4. saatten herkese merhaba. Şu anda ördek dudağı gibi <laughs> görünüyor. Böyle şey oldu. Konuşmamı birazcık engelliyor. Yani O ve U'ları çok fazla söyleyemiyorum. Sanırım krem sürmediğim için söyleyemiyormuşum. Şu an fark ettim. Daha böyle yumuşak hissediyorum dudağımı. Çünkü bayağı gerilmişti. Ama şu an böyle bir şişliği var. Böyle de kalabilir yani. Herkese 5. günden merhaba. Dudaklarım bugün biraz daha şiş düne göre. Aslında neden böyle bilmiyorum. Gittikçe inmesi gerekirken. Ama benim konuşmamda bir zorluk yaşatmıyor. İlk zamanlar daha çok böyle kendisini hissettiriyordu. Şu anda normal dudağım gibi hissediyorum. Sadece biraz böyle buralarında şişlik var. Hissediyorum oraların sertliklerini. Ama içmemde ya da yememde bir zorluk yaşamıyorum. Hatta makyaj yapanlar da var. Hani ikinci günden, üçüncü günden falan herhalde bir sıkıntı olmuyor ama ben yine de daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Üzerine baskı yapmamak gerektiği için suyla hani dişimi normal fırçalıyorum ama dudağımı temizlemeye çalışırken böyle suyla şey yapıyorum.
Yani yavaş yavaş. O yüzden yani üstüne makyaj yapabilir miyim bilmiyorum. Ama bir iki güne kadar yapabilirim bence. Onun dışında o kadar gözüm alıştı ki yani diyorum ki ben dolgu yaptırdım mı? Hiç yani kendi dudağımmış gibi hissediyorum yani. Çok böyle doğal geliyor. Görüntüsü de kendisi de yani hissiyat olarak da öyle aşırı sıkıntı yaratan bir hali yok yani şu anda. Ne kadar düne göre daha şiş olsa da. Ama sabah daha şişti, yine indi birazcık. Yarın daha çok ineceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Yani bir şeyler içerken falan, mesela şişeden içerken ağzınız böyle yaptığınız için hafiften bir acıma geliyor. Yani hiç böyle hissetmiyorum değil ama bu içmemi zorlaştırmıyor yine de. Ama çok hafif acıyor yani. Bunu da belirtmek istiyorum. Herkese 10. günden merhabalar. Bugün bu videoyu kapatmaya karar verdim. Çünkü ilk 10 günlük süreç bence gayet açıklayıcı olduğunu umuyorum. Aslında şu anda hala daha şiş. Hani bu kısımlar. Hani bir sıkıntısını yaşamadım ben çok şükür. Moraran sonuçlar da var diye duydum. Ama benimki çok şükür ki morarmadı. O cilt yapınıza göre değişiyor büyük ihtimalle. Benim acı eşiğim herhalde bayağı yüksek. Çünkü çok fazla acımadı. Sadece gözlerimden hafif yaş aktı yani yaptırırken. Ama onun dışında hiçbir ağrısı bir şeyi olmadı yani. Bu 10 günlük süreçte zaten olsaydı çekerdim size o kısımları da. Ben memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir yeni dudaklarımı. <laughs> Sizce nasıl duruyor? Siz beğendiniz mi benim dudaklarımı? Bu şu anda sadece üstüne sürdüğüm saydam gloss sürdüğümde de çok güzel duruyor bu arada. Ama benim dudaklarım aşırı renksiz olduğu için bugün ruj sürmek istedim. 8. günden falan ruj sürmeye de başlayabiliyor insanlar. Ben biraz daha beklemek istedim sadece. Ben bir sıkıntısını yaşamadım. Sizlere maseter botoks gibi önermek isterdim ama maseter botoks'ta benim yanlış kasıma uyguladıkları için orada bayağı bir gülüşüm değişmişti. O videoda var. Şurada paylaşacağım sizlerle de. Yani daha öncesinde paylaşmıştım. Kanalım sanki dolgularla, botokslarla dolmuş gibi ama sadece 2 tane geçmişim var dolguyla botoksla alakalı. İlk defa bir dolgu deneyimi yaşadım. 3. hafta kontrole gideceğim. Yani 10 Mayıs oluyor. Bakalım ne gibi sonuçlar olacak. Onları paylaşır mıyım bilmiyorum. Ama bu video bu kadardı. Umarım siz bu videodan memnun kalmışsınızdır. Sorularınız olursa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Bunun için ayrı videoda çekmemi isterseniz çekebilirim tabii ki.
Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Botoks her şey değildir ya da dolgu her şey değildir. Önce kendinizi sevin. Bunu yaptıran ben, bunu söyleyen ben ama <laughs> önce kendinizi sevin. Daha sonra dış görünüşünüzde değiştirebildiğiniz şeyleri kendi özgürlüğünüzce değiştirebilirsiniz bence. Kendinizi sevin, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.